Bel ağrısının en sık sebebi bel fıtıklarıdır. Daha sonra kireçlenmeler ve kas zorlanmalarıdır. Normal toplumda yaşayan insanların %80'i hayatlarının bir döneminde bir bel ağrısı atağı geçirirler. Özellikle tarım toplumundan şehir toplumuna geçtikten sonra tarlada, bağda, bahçede çalışmayan, kaslarını kullanmayan insanların kas güçleri çok zayıflamakta. Bu sefer en ufak bir ağır kaldırmada o güçlü olmayan kasların emici etkisi olmadığı için, vücudu koruyucu etkisi kalmadığı için çok kolay bel fıtığı olabilmektedirler. Son dönemde, son 10-15 yılda bel fıtıklarının artma sebeplerinin en önemli sebeplerinden bir tanesi yaşam şeklimizin değişikliğidir. Bir de hastalarımız ağır kaldırmasını tabii iyi bilmiyorlar. Onun belli teknikleri var. Bele yük vermeden ağır kaldırmak gerekiyor. Veya doğum yapıldığında hamileyken belin şeklinin değişmesinden kaynaklanan bel ağrısı şeyleri olur, atakları olur. Bir de yeni ufak çocuğunuz varsa kucağınıza alıyorsanız yine de bunlar bel ağrılarına sebep olan etkenlerdendir.